Madrid caddelerinin kalabalıklığı. Her zamanki gibi kalabalık bir cadde burası. Ben nedense bilmiyorum fakat Madrid'i Paris'e benzetiyorum biraz. Yani Paris'e çok benziyor sokakları, kalabalıklığı. Tabii ki Paris'le kıyaslanabileceğini zannetmiyorum. Paris çok güzel bir şehir. Madrid'i bu konuda geride bırakır. Fakat şöyle kamerayı da fazla oynatmadan hep birlikte biraz gezelim. Binaların renkleri çok güzel, böyle krem rengi değil mi? Yani böyle krem rengi bir bina var şeyde. Her tarafta. Yani buranın iklimiyle de biraz uygun. Güneşli bir şehir olduğu için. Son 2 gündür çok yağmurluydu. Bugün ayın 27'si ve 26'sı dün de çok yağmurluydu. Genelde bu aylar için bu kadar yağmurlu olması çok doğal bir şey değil. Ama yine de kalabalık ve biliyorsunuz yani İspanya dünyanın en çok gezilen ilk ülkesi. Yani şu an birkaç yıldır dünyanın en çok gezilen ülkesi unvanını koruyor. Türkiye 6. sırada. Yani birkaç yıldır 6. sıradaydı eğer ki değişmediyse, yanlışım varsa siz düzeltin. Buranın en güzel yemeği bana göre balık yemekleri. Yani İspanya Türkiye'den daha az deniz kıyısına sahip olmasına rağmen dünyaca ünlü balık yemekleri yapıyor yani. Ve ne yazık ki ahtapotu çok tüketiyorlar. Ahtapotlar çok güzel, çok akıllı hayvanlar ve yasaklanmalı yani. Netflix'te bir belgesel vardı. Benim Ahtapot Arkadaşım isimli bir belgeseldi yanlış hatırlamıyorsam. Çok güzel bir belgeseldi, tavsiye ederim. Sıradan her şehirde olduğu gibi polis arabaları şehirde. Yani buranın en çok meşhur olan şeyi bence yemekleri. Yani çok, onun dışında çok eğlenceli bir ülke ve şehir olduğunu zannetmiyorum Madrid'in. Diğer şehirlerini çok iyi bilmiyorum. Malaga'yı gezmedim. Mesela Sevilla'ya gitmedim. Oralara da gideceğim önümüzdeki günlerde. Valencia'ya gideceğim aslında. Valencia'dan da video atacağım.
Tabernalar var böyle. Hani taberna aslında biraz Yunanca'daki tavernayı andırıyor sanki. Sanki değil yani, adeta o. Fakat tarz olarak farklı. Hani Yunan tavernaları biraz bizim meyhanelere benziyor çünkü. Bunlarınki bildiğiniz restoran tarzı fakat taberna yazıyor. Bunu ben bilmiyorum. Bilen varsa <laughs> açıklasın yani. Pollo İspanyolca'da tavuk demek. Pollo asado con patatas. Asado'yu bilmiyorum ama patatesli bir tavuk olduğunu söylüyor yani. Kızarmış patatesli tavuk, kızarmış tavuklu patates gibi bir şey.
Ese es un ejemplo.